Herkese selamlar. Öncelik olarak şimdi yayınımıza Şok Market'te bir başlayalım arkadaşlar. Şimdi Şok Market'te öncelik olarak da beş dakikalık grafik olarak da başlayacağız arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi öncelik olarak şuradan bir R S I'mizi kapatalım. Bakın zirve olarak görmüş olduğumuz kırk üç bölgesinden aşağı yönlü düşen bir trend oluşturduğunu şöyle bir alalım. Hatta şurası bakalım. Evet. Bakın kırk üç lira elli altı kuruştan ve kıramamış olduğu bölgede direnç olarak gördükten sonra aşağı yönlü hareket eden bir şok market şu an için karşımızda arkadaşlar. Nitekim bakın burada bir düşen trend. Hatta şunu da bir rengini değiştirelim. İki ayrı düşen trendimizin olduğunda söyleyebiliriz. Bakın kırmızı olan öncelik olarak bize şu anki kapanış, yani cuma günkü kapanış fiyatımıza yakın olan kırmızı düşen trendimiz. İkincisi ise siyah olarak baz alacağız arkadaşlar. beş dakikalıkta bir, iki, üç, bakın yukarıda dördüncü bölgede test etmiş. üç olarak kabul ediyoruz. dört, bakın tekrar siyah ikinci düşenimiz. beş, altı ve şu anda aynı nokta olarak görmüş olduğumuz otuz dokuz seksen iki bölgesi bizim karşımıza direnç olarak çıkıyor. Fakat kapanış fiyatımıza bakacak olur isek cuma kapanış fiyatımız otuz dokuz doksan iki olarak karşımıza çıkmış bir durumda. Bu da şöyle baktığımızda aşağıda geri gelebileceği beş dakikalık grafikte gap bırakmış olduğu bölge ise otuz dokuz altmış iki bölgesi. Bunu da şöyle bir sarı alanla bir gap bölgesinin olduğu noktayı bir alalım arkadaşlar. Yani bu da bizim otuz dokuz doksan iki bölgesinden aşağı yönlü yapabileceği düşüşü sıfır nokta yetmiş beşlik bir düşüş potansiyeli karşımıza çıktığını göstermiş oluyor. Yani çıkartacağınız anlam otuz dokuz altmış iki bölgesinin testi yukarıda tekrar otuz dokuz pardon otuz dokuz altmış iki gap bölgemiz yukarıda otuz dokuz seksen ikideki bir direnç noktamıza doğru hareket etmesini öncelik olarak beş dakikalık grafikte bekleyebiliriz. Tabii ki burası önemli bir direnç noktası. Sebebine gelecek olursak demin şöyle çizmiş olduğumuz direnç seviyesinden aşağı yönlü düşüşündeki test edip de kıramamış olduğu bölgeleri tekrar test etmesi gereken bölge otuz dokuz seksen iki üzerinde kalıcılık sağlar ise şu kanalın, yani buradaki kanalın ikinci direnç noktası ise kırk bölgesine doğru hareket etme potansiyeli çıkıyor. Tabii ki bu da önümüzdeki hafta pazartesi günü için söyleyebiliriz.
Öncelik olarak bakmamız gereken bölge ise otuz dokuz altmış iki bölgesi. beş dakikalık grafikte R S I'miz yetmiş, şey, yetmiş dokuz otuz üç bölgesinde. Bu da aşırı alım bölgesinde üstüne çıktığını bize göstermiş oluyor. İşte burası da bizim her iki düşen trendimizin dirençlerin arasındaki olan seviye otuz dokuz doksan iki. Bu da düzeltme seviyesinin otuz dokuz altmış ikideki gap bölgesini kapatabileceğini bize göstermiş oluyor arkadaşlar. Nitekim beş dakikalık grafikte öncelik olarak şöyle bir çıkış trendimizi alacak olur isek bakın şuradaki görmüş olduğunuz otuz dokuz seksen iki bölgesinin direnç seviyesi ise saat on bir elli itibariyle pazartesi günü eğer buradaki trende bağlı olarak kalırsa burası da on bir elli bölgesinde, yani saat on bir elli itibariyle buranın üzerinde kalacak mı yoksa aşağıda tekrar otuz dokuz altmış iki bölgesini mi test edecek, bunu hep birlikte görmüş olacağız. Nitekim ikinci düşüş noktamızı, yani ikinci düşen şöyle düşen trendi alacak olursak bunun da şu an için bizim çıkış trendimizin destek seviyesi olarak baktığımızda saat on iki otuzu göstermiş oluyor arkadaşlar. Bu tabii ki beş dakikalık grafikte. Şimdi geçelim şöyle bir on beş dakikalık grafiğimize. Bakın on beş dakikalık grafikte daha da net bir şekilde görebilirsiniz. Düşen trendimiz kırmızı, ikinci düşen trendimiz ise siyah bölge. Şu an için kapanış fiyatımız burada da her iki düşen dirençlerimizin ortasında yer aldığını görebiliyoruz. Yukarıdaki test edebileceği bölge öncelik olarak açılışta kırk bölgesini, yani şu görmüş olduğunuz sarı bölgeyi test edip tekrar otuz dokuz altmış iki bölgesine çekilmek isteyebilir. on beş dakikalık grafikte ise çıkış trendimizin teyit bölgesi bir, iki, üç, dört mumdur. Teyitli bir şekilde gittiğini görmüş oluyoruz. Bu da bizim karşımıza çıkış trendimizin kırılabileceği nokta olarak gördüğümüz kırk bölgesi ise on iki kırk beş saat on iki kırk beş pazartesi göstermiş oluyor. Tabii ki buradaki çıkış trendimiz aşağı yönlü beş dakikalık ve on beş dakikalıkta kırılmadığı sürece buradan yukarı yönlü tepkilerini yapacaktır. Bu da şuradan şunu çıkartabiliriz. Getirirler, direnç gösterir, aşağı oyalanır, tekrar aşağı gelir, zaman geçirip kırabilir. Bizim için önemli olan nokta buradaki çıkış trendinin aşağı yönlü kırılmaması lazım arkadaşlar.
Eğer buradaki çıkış trendi aşağı yönlü kırılır ise öncelik olarak sırasıyla otuz dokuz seksen iki, bu otuz dokuz seksen iki almamızın sebebi şu an cuma kapanış fiyatının otuz dokuz doksan iki bölgesinde olduğu için söylüyoruz arkadaşlar. Öncelik otuz dokuz seksen iki ve altındaki gap'in, bakın buradaki on beş dakikalıkta da bırakmış olduğu gap bölgesinin otuz dokuz altmış ikide olduğunu görmüş oluyoruz. Buranın kapatılması bizim için önemli arkadaşlar. Seans açıldığı gibi buradan sıfır nokta kaç demiştik? Tekrar bir daha bir bakalım. Şöyle baktığımızda aşağı yönlü yüzde bir nokta on beşlik hala düşebileceği bir nokta var. Burası da dediğim gibi destek seviyesinin altına sarkmadığı sürece buradaki çıkış trendini takip edecek olursak ve kırılmadığı sürece saat on iki kırk beş on üç civarları burada kırk bölgesini görmesi gerekiyor. Şayet görmez ise yataya bağlarsa maliyet noktanızı otuz dokuz altmış ikinin altında veya otuz dokuz altmış iki bölgesinde tutmanız sizin için daha iyi olacaktır. Evet, geçelim Şok Market'te saatlik grafiğimize. Öncelik olarak şuradaki siyah bölgemizi kaldıralım. beş dakikalık ve on beş dakikalıktaki bölgelerimizi göstermiş olduk. Nitekim ne demiştik? kırk üç elli altı zirve seviyesini bakın şöyle saat pardon beş Aralık iki bin yirmi dört saat on bir, saat on iki ve en son olarak on Aralık Salı günü saat onda, yani açılışta bir testi var. Sonrasında düşen trend içinde hareket ettiğini görmüş oluyoruz. Bakın burada saatlikte de tekrar bir gap bölgemizi saatlikte bile göstermiş oluyor. Şurası Cuma günü saat on yedi itibariyle olan bizim mumumuz. Burası ise on sekizdeki gap bırakmış olduğu bölge. O zaman otuz dokuz altmış iki bölgesi burada bizim fırsat olarak görebileceğimiz bir bölge olarak karşımıza çıkar. Şunu da söylemekte fayda var. Burada yapacağınız işlemler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi de değildir arkadaşlar. Burada yapacağınız, örnek vermek gerekirse, tabi bu bir örnektir. yüz bin T L'lik bir işleminizi burada beşe veya ona bölmeniz lazım. Buradaki gap bölgesi otuz dokuz altmış iki bölgesini bekleyip buradan kademeli bir şekilde beş veya on parçalı bir şekilde toplayabilirsiniz arkadaşlar. Nereye kadar? Bizim çıkış trendimizin destek seviyesine kadar arkadaşlar. Tabi destek seviyesinin de altına sarkmasını göz önünde bulundurarak paranızın belirli bir kısmını da burada köşeye atmanız sizin için en doğru seçenek olacağını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Eğer buradan para kazanmak istiyorsanız burada söylemiş olduğumuz çıkış trendlerine ve gap bölgelerine paranızı kademeli kullanmak sizin için en önemli olan konulardan bir tanesi arkadaşlar. Nitekim bizim buradaki düşen trendimiz gördüğünüz gibi bakın devam ediyor.
Ayın yirmi altısında ise bizim bir politika faizi düşme olasılığımız var. Bu da yirmi beş ile elli baz puan arasında bir e, faizin, yani yüzde elli olan faiz faizimizin yüzde yirmi beş ile elli baz puan aşağı düşmesi kırk yedi buçuk veya kırk beş bölgelerine çekilme ihtimalini göz önünde bulundurursak buradan yukarı yönlü şok marketinde tepki yapması ihtimali de yüksek arkadaşlar. Çünkü bakın baktığımızda yaklaşık yüzde kırk dörtlere yakın bir düşüşünü sergilemiş olan bir şok market var. Birincisi düşen trendimiz kırılıyor ve gap bölgemizde alınıyor. Alındıktan sonra yani otuz dokuz altmış iki bölgesinde kademeli bir şekilde toplayıp aşağıdaki bizim çıkış trendimizin destek seviyesi olan bölgeye kadar toplamamız gerektiğini söyleyebiliriz. Günlük grafikten öncelik olarak bizim şöyle bir bakacak olur isek buradan öncelikle de otuz dokuz altmış iki bölgesinin bizim için bir giriş noktası olabileceğini söyleyebiliriz. Bunu arkadaşlar şimdi bizim buradaki çizimlerimiz beş dakikalık, on beş dakikalık ve saatlik grafik olduğu için günlükte çok fazla çizimler gözükmemesinin sebebiyle buradan tekrardan günlükteki grafiğimizi sil baştan düzeltiyoruz. Bizim yapmış olduğumuz beş dakikalık, on beş dakikalık ve saatlikteki teminki yaptığımız analizleri ise trade etmek isteyen arkadaşlar için olduğunda söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın şurada bir kısadaki bir düşenimiz var. Kısadaki düşenimizi şöyle saatlikte alıyoruz orta vadeleri için. Eğer arkadaşlar buradan alış yapacaklarsa şu an için otuz dokuz doksan ikide bakın burada günlükte sizler gap göremiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir gap bölgesi olmadığı için otuz dokuz doksan iki ile otuz dokuz altmış iki bölgesinde yani otuz kuruşluk bir gap bölgesi var. Burada otuz dokuz altmış iki bölgesini beş dakikalık grafiklerde, hatta şöyle bir on beş dakikalık tekrar bir daha bir geri geçelim. Daha net bir şekilde görmeniz için. Bakın arkadaşlar, burası ve şurası görmüş olduğunuz bölge. Burası otuz dokuz doksan iki, otuz dokuz altmış iki ise bizim gap'imizin kapatılması gereken bir bölge. Buraya kadar beklemeniz gerekiyor. Şimdi buradan gelelim tekrar bir günlük grafiğimize. Günlük grafiğimizde gördüğünüz gibi düşen trendimiz devam ediyor. Düşen trendimiz pazartesi itibariyle şu anki kapanmış olduğu fiyat otuz dokuz doksan iki bölgesi bizim için burası pazartesi günü şu görmüş olduğunuz kısada yani iki, dört, altı, sekiz, dokuz günlük düşenin direnç noktası, yani düşen trendimizin direnç noktası olarak görebiliriz. Buranın üzerine atacak olur ise bizim öncelik olarak yukarı yönlü yapabileceğimiz kısadaki hareketimiz şöyle kırk lira doksan altı kuruş arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum.
Cuma kapanış fiyatımız otuz dokuz doksan iki. otuz dokuz doksan iki bölgesi bizim için pazartesi günü buradaki düşen trendimizin direnç seviyesi. Buranın üzerinde kalır ise kırk lira doksan altı kuruş bölgesine doğru öncelik olarak şok marketin bir hareket etmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki burası kırılır ise aşağıdaki otuz dokuz altmış iki bölgesindeki gap'i alması gerekiyor. Eğer almaz ise burası kırılır kırk doksan altı bölgesine, yani burada lot başı bir liralık bir kar marjı vermiş olur arkadaşlar. Tabii ki bahsettiğim gibi örnek vermek gerekirse yüz bin T L paranız varsa bunu beşe veya öne böl-, ona bölmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Eğer buradan otuz dokuz altmış iki bölgesinden de aşağı sarkmalar olur ise sizin de kademeli bir şekilde toplayarak buradan maliyetinizi aşağı yönlü çekmiş olursunuz. Bu da sizin için en önemli olan konulardan bir tanesi arkadaşlar. Eğer buradaki göstermiş olduğum hisse senetlerinde zarar etmek istemeyip kar yapmak istiyorsanız ve hanenize kar yazmak istiyorsanız bu dediklerimi kale almak zorundasınız arkadaşlar. Yani temkinli bir şekilde yola devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Eylül ayından beri politika faizini düşürme, düşüreceklerini söylüyorlar. Hatta ve hatta iki bin yirmi üçün ikinci, üçüncü aylarından beri Eylül ayında faizlerin artık düşeceğini söylüyorlar ama gördüğünüz gibi Aralık ayına kadar geldik. Geçmiş olduğumuz Kasım ayında bile faiz düşürülmedi arkadaşlar. Eğer bir ters köşe hareketi olur ise bu da bundan da kastım faizleri eğer düşürmezlerse tekrar bu ayda sabit tutarlarsa buradan borsayı, yani şok market üzerine konuşmak gerekirse tekrar otuz yedi on sekizde soluğu alabilir arkadaşlar. Çünkü piyasa şu anda politika faizinin, e, düşürüleceği, yani anlayacağınız faizlerin düşürüleceğini göz önünde bulundurduğu için tüm haberler, akışlar bunu gösteriyor arkadaşlar. Eğer ters köşe yapmak isterlerse buradan otuz yedi on sekiz bölgesine soluksuz şok market iner arkadaşlar. Şimdi orta vadeli arkadaşlar için bakın yukarıda günlük grafikte bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi günlük grafikte elli bir lira on beş kuruşta bir gap bölgemiz var arkadaşlar. Bu da şu anki kapanış fiyatını baz alıp da yukarısını hesapladığımızda arkadaşlar bu da bize kar marjı olarak yüzde yirmi sekizlik bir net kar marjı yaratmış olur. Bakın çünkü hisse senedinin zirve seviyesinden aşağı yönlü yapmış olduğu mükemmel bir düşüşü var. Bu da yetmiş lira doksan beş kuruştan aşağı yönlü yapmış olduğu düşüşünü otuz yedi on sekizden alacak olursak, çünkü bakın burada bir testi mevcut. Bu da yüzde kırk sekizlik ortalama bir düşüşün olduğunu göstermiş oluyor. Cuma kapanışını hesaplayacak olursak bu da yüzde kırk dörtlük bir aşağıda olan şok marketin olduğunu göstermiş oluyor. Bildiğiniz gibi şok marketin de Şu an için yapmış olduğu son çeyrek bilançosunda bir zararı var arkadaşlar. Bu zararın olmasının sebeplerinden bir tane, pardon özür diliyorum, kar var. İkinci çeyrek, e, ikinci çeyrek karlarında bir zarar açıklamıştı. Bunların sebebine gelecek olursak enflasyon muhasebeleri var arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum, enflasyon muhasebeleri yapıldığı için şirketlerin kar marjları zarar yazanlar var, karlarında düşüşler olanlar var. Bunun sebebi ise enflasyon muhasebesi arkadaşlar. Zaten Şok Market'in piyasa bölü defter değeri sıfır seksen altı, fiyat kazanç oranı F K'sı yüksek olduğu için sıfır gözüküyor ama ilk e, pardon dokuz evet dokuz, dokuz aylık yani üçüncü çeyrek bilançosuna bakacak olursak iki yüz dokuz milyon sekiz yüz bin T L'lik bir net karın olduğunu görmüş oluyoruz. Bu da dediğim gibi enflasyon muhasebesiyle karşılaştıkları için arkadaşlar. Yani buradaki paranızı otuz dokuz altmış ikideki gap bölgesine ayırıyorsunuz. Burada da paranızı beşe veya ona bölüyorsunuz. Böldürmüş olduğunuz hisse senetleri düştükçe kademeli bir şekilde aşağı yönlü topluyorsunuz. Ve buradaki düşen trendimiz yukarı yönlü kırıldıktan sonra ilk takılacağı bölgeye gelecek olursak bu da kırk lira doksan altı kuruş bizim öncelik olarak gelecek olan direnç seviyemiz. İkinci direnç seviyemiz ise bunun bir tık üstünde, şöyle baktığımız kırk, kırk iki lira yetmiş iki kuruş, bunun üzeri ise geçmiş olduğumuz günlerdeki kırk üç lira elli dört kuruş bölgesine kadar gelecektir. Eğer orta vade tutacağım diyen arkadaşlar var ise elli bir lira on beş kuruşa kadar burada, burada yüzde yirmi sekizlik bir kar marjı karşınıza çıkmış oluyor. Eğer trade eden veya al-sat yapan arkadaşlar var ise beş dakikalık, on beş dakikalık ve saatlikteki grafikteki analizlerimize bakabilirler arkadaşlar. Evet, geçelim İşdemir. Son olarak İşdemir'e bir bakalım. Şimdi İşdemir'de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Öncelik olarak buradaki bir grafiği kaldıralım. Şöyle bir bakalım, gap'imiz haftalıkta gözükecek mi? Evet, bakın. Burada İşdemir'in otuz sekiz arkadaşlar. Bu da haftalık ve günlükte karşımıza çıktığı için burada aşağı yönlü otuz sekiz seksen bölgesini beklemek sizler için daha iyi olacaktır. Bunun sebebi ise gap'i kapatması gerekiyor. Bildiğiniz gibi Suriye'deki savaşında muhaliflerin Esad'ı devirmesiyle birlikte tekrardan yeni bir Suriye kurulacağını biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı da Türkiye'deki çimento ve demir fabrikalarında öncelik olarak benim demirde öngörmüş olduğum, tabii bu şahsım için bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şahsım olarak görmüş olduğum demir çelik sektöründe öncelik olarak İskenderun demir çelik fabrikaları Hatay'da olduğu için ve sınır bölgesinden istedikleri gibi rahat bir şekilde e, buradan demir cevheri satışı yapabilirler arkadaşlar. Öncelik olarak benim görmüş olduğum İskenderun demir çelik fabrikaları. Tabi bunun için öncelik olarak otuz sekiz seksen ve Trump'ın yirmi Ocak'tan itibaren Amerika'nın başkanlık koltuğuna oturduktan sonraki yeni anlaşmalar yapıldıktan sonra burada artık bir yeni bir Suriye inşaat edil-, inşa edilecek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Şam, Halep, İdlib gibi bölgelerde tekrardan yeni bir dünya kurulacağını söyleyebiliriz. Bunun için, pardon özür diliyorum. Bunun için yeni bir ülke kurulacağını söyleyebiliriz. Bunun için de bu ülkenin demir ihtiyacı var arkadaşlar. Yakın olan, sınır bölgesine yakın olan en yakın demir çelik fabrikası ise şu an için İskenderun demir çelik fabrikaları. Bu da bunun net karlarını çok ama çok yukarı yönlü taşıyacağına ben şahsım olarak güveniyorum arkadaşlar. Şimdi İşdemir'in satışlarına bakacak olursak bakın iki bin yirmi üç üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğini kıyasladığımızda elli milyar beş yüz kırk sekiz milyondan yetmiş dokuz milyar dokuz yüz yirmi bir mil-, yetmiş dokuz milyar dokuz yüz yirmi bir milyon T L çıktığını görebiliyoruz. Bu da satışlarında yüzde elli sekizlik bir artışın olduğunu bize göstermiş oluyor. Brüt karına bakacak olur isek gördüğünüz gibi yüzde yüz kırk yedilik bir brüt karında büyümenin olduğunu görmüş oluyoruz. Esas faaliyet karına bakacak olur isek burada da yüzde yüz dörtlük bir artış karşımıza çıkmış oluyor. FAVÖK ise yüzde yüz, yüzde yüz yirmi üçlük bir büyümenin de olduğunu görmüş oluyoruz. Sadece net dönemsel karlarını şu an için gözden geçirildiğinde görmüş oluyorsunuz. Dönem varlıklarına bakacak olursak yüzde beşlik bir kaybı var. Bunu da ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek arasında söyleyebiliriz. Duran varlıklarında ise yüzde yedilik bir artışın olduğunu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. doksan üç milyardan yüz milyara çıktığını görebiliyorsunuz. Finansal borçlarında şöyle baktığımızda otuz beş milyar beş yüz doksan altı milyondan otuz iki milyar yüz yedi milyon T L'ye düştüğünü görebiliyoruz. Bu da yüzde onluk bir, e, borçlarında bir ödeme olduğunu görmüş oluyoruz. Bu arada net borcuna bakacak olur isek yüzde dokuzluk bir büyüme var arkadaşlar. Yani borçlarının iki bin yirmi dört yani bu yılın ikinci çeyrek karında on şey, e, net borçlarında on dokuz milyar sekiz yüz yirmi iki milyondan yirmi bir milyar altı yüz yetmiş iki milyona çıktığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani şu an için benim için herhangi bir problem yok. Hisse senetlerinde İşdemir'in şu anki mali tablosuna baktığımızda sadece buradaki net borcunun yüzde dokuz ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrek arasında bir artışın olduğunu görebiliyoruz. Ama benim için önemli olan noktalardan bir tanesi şu an için Şam ve Halep kurulacağı için ve İdlib'de kurulacağı için burada bir demir akışı olması lazım. Önceliğim olarak benim şahsi görüşüm İskenderun demir çelik olabileceğini söyleyebilirim. Hisse senedi toplamak için acele etmeye gerek yok. Öncelik olarak haftalık ve günlükte görmüş olduğumuz otuz sekiz seksendeki gap bölgesinin alınması bizim için daha iyi olacaktır arkadaşlar.
Tabi bunun içinde bakın bizim burada şöyle görmüş olduğunuz haftalık grafikteki çıkış trendimizin destek seviyesi var arkadaşlar. Buradaki destek seviyesinin önümüzdeki hafta destek seviyesi otuz altı altmış dört bölgesi, yani bu bölgelere de bir yedek akçe ayırmanız sizin için daha iyi olacaktır. otuz sekiz seksen gap'in de altına atarlar ise otuz altı altmış, otuz altı yetmiş, otuz yedi bölgelerine doğru bir yedek akçe ayırmanız daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Şu an için kırk bir elli sekiz bir kapanışımız var. kırk bir elli sekiz bölgesinin üzerinde ise yukarı yönlüki bizim ikinci direnç noktamıza bakacak olur isek bu da kırk dört otuz dört bölgesi karşımıza çıkmış oluyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda önümüzdeki sene Ekim ayına kadar da buralarda oynatacaklarını ben sanmıyorum arkadaşlar. Yani buradan yukarı yönlü artık İşdemir'in de hareket etmesi gerekiyor. Öncelik olarak gap bölgesi yakın olduğu için bir gap bölgesini almasını şahsımca beklerim. Gördüğünüz gibi burada şu anda günlük grafiğimize geçtik. Günlük grafiğimizde de karşımıza çıkan bir bakın buradaki gap bölgesi. Gap bölgesinin de hatta şuradan bir gap bölgemizi bir tazeleyelim. Şuradaki mumumuz bizim haftalığı gösterdiği için günlükteki olan gap bölgemizi alacak olursak bu da otuz sekiz otuz sekiz bölgesi, yani otuz sekiz kırk bölgesindeki gap bölgesini kapatmak isteyecektir. Şu an için yukarıda gitmiş olsa buradaki gap kapatmadan yukarı gitmek isteyeceğini ben şahsımca sanmıyorum arkadaşlar. Evet, R S I'miz altmış beş seksen altı bölgesinde, M A C D'miz ise sat sinyalini vermiş bir durumda olduğunu görebiliyoruz. Şu an içinde bizim buradan takip etmemiz gereken bölge düşen trendlerle, bakın düşen trendlerle çıkış trendlerini hiçbir şekilde unutmuyoruz arkadaşlar. Buradaki düşen trendimiz yukarı yönlü kırılmadığı sürece yönümüz aşağı olacaktır arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde unutmamakta fayda var. Evet, Şok Market ve İskenderun Demir Çelik fabrikalarından bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.